Galiba. Burayı büyütmek lazım. Yetmeyecektir. Burası da aynı şekilde yetmeyecektir gelecekte. <clears throat> Oo tamam. Süperiz abi. Neyse en azından birini yapabildik. Ama bak bunu ne güzel yaptım. Ona sevinelim. Yabani hayvanlar için. Nereye yapmıştım lan ben onu? Ha, buraya yapmıştım ben onu. Abi bir bakayım gidişata göre. Eğer azalmıyorsa ya da böyle kalsa ne olur? Aa, <gasps> çok kötü oldu oğlum vergi mergi. Böyle kalsın. Oy, fena düştü bu. Tamam, bu şekilde bu kalsın. Şimdi Nadas'a bırakacağım. Ondan sonra arpa.
Gets rainy like this in Hawaii,
Buğday, Nadas.
I telling me it's raining all the time, we need herbs.
Buğday. Keten, Nadas. Ketenden devam. Aynı şekil. Hemen aileleri yardıma gönderelim. Hadi oğlum art. Nasıl yemek çeşidini sağlayamıyorsun ya? Abi yumurtan var. Sebzen var. Meyven var. Anlamadım nasıl sağlayamadığını ama. Aa, tamam, şu an sağlıyor. Bas. Bu fırsatı yakaladığımız an basalım abi. Burayı hala yapmamışız.
Tamam, çok da gerek yok o zaman. Şöyle kalsa yeterli. Hızlıca buraları inşa etmeye geçsin.
Give me a hammer and something.
Yay inşa ettireceğim. Yay önemli. Yerleşim seviyesi arttı. Çok iyi oldu. Yeni geliştirme puanı farkındayım. Tamam. Çok güzel. Yay basabiliyoruz şu an. Burayı bitirsin, yay basalım abi. Tamam. Şu an müthiş ilerliyoruz. Yakacağımız da var. Yiyeceğimiz de var.
We all know what that.
Bu da bitti. Hemen hemen yay üret. Ona da malttan bira üretebilirim. Ürettirebilirim daha doğrusu. Ama onun için önce şunu kurmam gerekiyor. Onu da kurabilecek daha bir şeyim yok. O bir kalsın. Adam akıllı arpamız bile yok ki. Yani. Yeni bir aile. Hocam şimdi hemen şunu istiyorum. Tamam bak. Belli yeni yeni aileler geliyor sürekli. Pazar yeri orası kalsın. Ben hemen şunun arkasına ev yapayım şu şekilde. Bak. Uzunluk. Uzunluk bu iyidir. Böyle. Tamamdır. Bas abi. İnşa edilsin. Hocam kes şurayı. Sıkıntımız da yok. Basabileceğim bir şey var mı ama? Şu daha iyi gibi. Dur. Ha, çavdar. Ya gerek yok. Verimli şekilde taşınmasını sağlıyormuş. Plaka zırhı. Demirimiz yok. Bal olabilir bu arada. Et de olabilir aslında.
Sanırsam bal. Baldan devam etmek istiyorum. Ne oldu? Geldi mi? Aa, geldi. Gelmez olur mu? Geldi. O zaman
Gave the old dog a month old grain. He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
şunu buraya koysam olur gibi. Değil mi? Var mı herhangi bir harita marita yok gibi gözüküyor. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum açıkçası. İşçiler bal toplar diyor sadece burada. Bu da bilmiyor nasıl kullanıldığını. Şimdi birinizi de ben şöyle şuraya alayım ya. Bir bakalım neymiş. Çok yamuk oluyorsun be. Daha iyi. Şuraya kadar çekelim. Harika. Arı kovanımızı da yapmışız. Koy bakayım bir tane. Ha, tamam, yani şunu yapmamıza gerek yok. Neredeydi o? Yaptık ama yapmamıza da gerek yokmuş aslında. Onu öğrenmiş olduk. Kalsın. Hallederiz. Hocam sen yeteri kadar yay yaptıysan eğer. Yapamamış. Niye? Yay dükkanı. Çünkü ben yay yaptırmadım buna. Evet. Güzel. Ama iyi askerlerimiz var. En azından. Bakıldığında. Yani 25 güne de birkaç yay yaparsa eğer okçumuz da olacaktır. Gayet güzel. Gayet iyi.
Ama bir tık adamlarımız ölecekmiş gibi hissediyorum sanki. Güzel artıyor. Artsın artsın. Yani 30 kişi var. İyi, 10 tane yay çıkabiliriz buradan. Benim anladığım o. Burada bunları sağlayamıyoruz. <gasps> Bu ne? Ha tamam, bu bizim değilmiş. Oğlum çok korktum. Dedim bu okçuları ne yapacağız biz? Ama yok, bizde bir alakası yokmuş yani o durumun. İyi. Nerede abi bu? Gelirse hesaplaşırız. Gelmezse kalır. Baskıncılar yakında. Değil mi? Geliyorlar ha. Galiba geliyorlar. Gelsin gelsin. Hızlı gelsin. Aha. Tamam. Çağır baba bunları. Çağır.
Your orders. Your orders. Pick up the pace. Faster! Heavy infantry! Pick up the pace! Your orders. Faster! Faster! Keep shooting!
Aha dur dur dur, geri geri geri. <gasps> Oy! Salaklığıma doymayayım ben ya. Ne yapıyorsun oğlum geri? Ya kaç adam kaybettim. Aha. Sık. Of, kaç adam kaybettim ya. Çok kötü oldu. Ne yapıyorsun oğlum?
Push forward!
Sık baba. Aa, sıkmıyor. Anasını avradını yani. Yine mi sıkıntı çekeceğim ben ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah kahretmeye ya. Kötü oldu. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Bayağı adam kaybettik çünkü. Evet. Ölülerimizi gömecek bir yer yapsak iyi olacak. Şöyle ormana doğru. Şuraya doğru yaparsak iyi olur. Tam ölüler için yapalım abi. Kötü oldu ya. Ekipman mı eksik, adam mı? Ha, ekipman eksik. Cesetlerin toplanması gerekiyor. Abi yapacağız. Yapacağız. Öyle bir şey yapacağız. Dur. Tam şöyle. Boş boş bir yerlerde çalışanlar var mı ya? Hızarhane mesela. Geç. Tomruk kampı kalabilir. Oduncu kulübesi kalabilir. Tamam. Sen şuraya gel. Birinizi oraya vermişim zaten. Tamam. Bunlar buradan şey toplasın. Meyve toplasın iyice. Ne yapıyor bu? Bitti mi? Bitmedi ki daha. İnşaat. Ya olmasa da olur o. Ölüler var. Aha evet. Abi ceset çukuru. Topla abi artık.
Tamam, eşkıya alacak kadar da parayı vurduğuma göre artık vergi almama da gerek yok. Çok kayıp verdik, çok. Bizim bir an önce suru yapmamız gerekiyor ya. Ne yaptı? Topladı mı hepsini? Topladı sanırsam.
We all know what that means.
İkisini de çekiyorum artık. İnşa etsin. Tamam. Tarıma yollayayım diyeceğim de taşıma yapıyor. Yani ona da gerek yok. Ne oldu şimdi? 18 okçu. Güzel bu arada, iyi. Hadi sen de Maltra yap. Çıkmışken toplamak lazım abi bunları. Hızlı hızlı. Güzel, 18 okçu. Halledilir. Mesela bak bir yandan ne istiyorum biliyor musun? Ha, tamam, çekebiliyormuşum. Burayı korumak istiyorum ama böyle koruyamam ki. Bak diğer parçalardan fazla uzak diyor. Olmuyor yani. Gidemiyorum ki oraya ya. Taş gerekiyor. O da olmadı. Kapat ya, yapma şimdilik bir şey. Zaten uzun bir dönem ben saldırı geleceğini düşünmüyorum şahsen. Güzel, savaş yayları da üretiyoruz. Hali hazırda. İyi. Bunlar ne yapıyor? Tamam, tekrardan nüfus artışına başladık abi.
Depo mu dolu? Boşaltın. Sorumlu var. Ha, bak 9 tane şey var, nüfusumuz yok. Savaş şeyi yapmışız yani. Yeter. Bu nedir? Malt'tan bira yapabilir. Tamam. Oo, 13 aya çıkmışız. Gayet iyi. Şimdi tek gereken bize nüfus artışı abi. Nüfusu artırmak gerekiyor. Harbi nüfusu artırmak gerekiyor. Ya şu an artsa da galiba bu birinci seviye aileyi dolduracak bir tane. Sonra sonra devam edecek. Aho, vergilendirme. Oğlum vergi almıyorum ki ben. Hayır, vergi de almıyorum ben yani. Sıkıntı o. 1000. Aa, alabiliyorum. 120. Demir rezervi var. Şimdi ben buraya alırım ha. Nüfuzum bir artsın. Düşme lan. Ya senin çeşitli yiyeceğin yok mu Allah aşkına? Yok. Mecbur böyle devam edeceğiz.